Merhaba değerli izleyenler. Bu videomuzda kekik yetiştiriciliği konusunu işleyeceğiz. Bildiğiniz gibi Palandöken arıları 2030'a uçuyor projesinde Kafkas arılarının yaşam bölgesi olan coğrafyalarda biyoçeşitliliğin korunması ve bilinçli bir şekilde tarım yapılması arıcılığın sürdürülebilirliğinin artırılmasında büyük önem taşımaktadır. Atatürk Üniversitesi olarak iklim değişikliklerinin hızla arttığı günümüzde hayvanların yaşam haklarının korunmasına ve dünyamızın temel yapı taşı olan biyoçeşitliliğin geliştirilmesine oldukça önem veriyoruz. Ayrıca Palandöken arıları 2030'a uçuyor projesinde gönüllü bir paydaş olarak Atatürk Üniversitesi olarak yer almaktan mutluluk duyuyoruz. Kendimi kısaca tanıtacak olursam, ben Sedat Sevenoğlu, Atatürk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarla Bitkileri Bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Şahsen kendim Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı'nın desteklediği böyle güzel ve dünyaya katkı sağlayan bir projede gönüllü olarak yer alabilmek benim için çok mutluluk verici. Konumuza dönecek olursak, kekik ülkemizin ihraç ettiği önemli ürünlerden biridir. İhraç edilen kekik türleri içinde İzmir kekiği büyük paya sahiptir. Kekik doğal olarak Akdeniz bölgesinin bitkisi olduğundan Akdeniz iklimi görülen yerlerde iyi bir gelişme gösterir. Hemen hemen her türlü toprakta yetişir. Ancak en iyi gelişmeyi tınlı, killi, alüvyal, süzek, su tutmayan, drenajı iyi topraklarda gösterir. Kekik yetiştirmede ilk yapılacak işlerden birisi fideliklerin hazırlanmasıdır. Çünkü kekik tohumları çok küçük olduğundan doğrudan tarlaya tohum ekimi yapılamaz. Fidelik eni 1 metre, uzunluğu seçilen arazinin durumuna göre değişmekle birlikte genellikle 10 metre, yerden yüksekliği ise 20-25 cm olacak şekilde hazırlanmalıdır. Eşit oranda karıştırılmış, yanmış çiftlik gübresi, orman toprağı ve dere kumundan oluşan harçla doldurulmalıdır. Tohum ekiminden önce fidelik bastırılarak yüzeyi düz ve pürüzsüz bir hale getirilmelidir. Tohumları çok küçük olduğu için kum, kül, talaş veya benzeri bir maddeyle karıştırılarak metrekareye 2-4 gram tohum düşecek şekilde ekilmelidir. Fidelik toprak bastırma tahtası veya silindirle bastırılır ve sıkıştırılır. Bastırma işlemi Tamamlandıktan sonra fidelik sulanır. Sulama süzgeçli kovalarla ince bir şekilde yapılır. Eylül-Ekim aylarında ekilen tohumlardan 20 gün sonra toprak yüzeyine çıkan fideler yeterince büyüyerek soğuklardan etkilenmez. Fideliklerde sürekli yapılması gereken işlerden birisi de sulamadır. Tohum ekiminden sonra çimlenmeye kadar fidelik tağını kaybetmeyecek şekilde 2 günde bir, hatta gerekirse her gün sulama yapılmalıdır. Fidelerin toprak yüzeyine çıkışı başladıktan sonra sulama sayısı azaltılmalıdır. Böylece ilkbahar ekiminde problem olabilen sıcak hava ve aşırı nemle birlikte ortaya çıkan çökerten hastalığı büyük oranda engellenmiş olur. Kekik fidelerinin dikileceği tarla sonbaharda derin sürülmelidir. Fide dikim zamanı geldiğinde yüzlek bir sürüm yapılmalı, diskaro ve rotavatör gibi aletlerle toprak ufalanmalıdır. Fidelikteki fideler 10-15 cm kadar büyüdüğünde tarlaya şaşırtılmalıdır. Fidelerin tarlaya dikimi kışı sert geçen bölgelerde ilkbahar geç donlarından sonra yapılmalıdır. Fidelerin tarlaya dikimi elle ya da fide dikim makinesiyle yapılabilir. Fide dikimi yaparken sıra arası mesafenin ayarlanmasında yabancı ot mücadelesinin elle ya da makineyle yapılabilme olanakları göz önünde bulundurulmalıdır. Sıra arası ve sıra üzeri mesafede dekarda 14-15 bin bitki olabilecek şekilde ayarlanmalıdır. Dikimden sonra can suyu verilmelidir. İyi bir kekik plantasyonu için ilk yılda sulama, çapalama ve ot alma gibi bakım işlemlerinin aksatılmadan yapılması gerekmektedir. Kekik üretimi yapılan tarlaya dikimden önce toprak tahlili sonuçlarına göre eğer uygun görülürse 6 kilogram fosfor ve 6 kilogram potasyum düşecek şekilde gübreleme yapılmalıdır. Azot ise yarısı dikimden önce ve diğer yarısı ilk biçimden sonra olacak şekilde 6-12 kilogram olacak şekilde uygulanmalıdır. Kekik kurağa çok dayanıklı bir bitki olduğundan sulamadan da yetiştirilebilir. Ancak yılda birden fazla biçim yapabilmek için özellikle kurak bölgelerde her biçimden sonra sulama yapılması gerekir. Sulama, yağmurlama, damlama, karık veya tava yöntemlerinden biriyle yapılabilir. Kekik yetiştiriciliğinde karşılaşılan en büyük sorunlardan birisi de yabancı otlarla mücadeledir. İlkbaharda zamanında mücadele yapılmadığında yabancı otlar kekikten daha önce gelişir. Onun Yararlandığı besin maddelerine ortak olarak gölgeleme yapar. Böylece kekiğin daha zayıf büyümesine neden olur ve ürün kalitesini de bozar. Kekik bitkisinde hasat zamanı önemlidir. Yüksek yaprak verimi ve uçucu yağ oranı elde etmek için kekik yetiştiren alan %50 oranında çiçeklendiğinde hasat yapılmalıdır. Hasat toprak yüzeyinin 10-15 cm üzerinden elle veya makine ile biçilerek yapılır. Kekik bitkisinde bir yılda yapılacak biçim sayısı bitkinin yetiştirildiği ekolojiye ve bakım şartlarına bağlı olarak değişir. Biçim sayısı iyi koşullarda 3'e kadar çıkabilmektedir. Kekik bitkisinin 5 farklı türü ballı bitki olarak bilinmektedir. Bu bitkilerden Anzer, Doğu Karadeniz bölgesinin özellikle Rize ilinin İkizdere ilçesinde 2000 metreden daha yüksek yaylalarda yayılış göstermekte ve meşhur Anzer balına tat ve koku vermektedir. Kekik balı açık altın sarısı renktedir. Tadı ve aroması çok güzeldir. Çiçek balı olmasına rağmen oldukça geç donar. Kendisine has kokusu vardır. Halk arasında en çok aranan bal çeşididir. Kekikli bölgeler arıcılık açısından çok tercih edilen bölgelerdir. Bu videomuzda kekik yetiştiriciliği konusunu anlatmaya çalıştık. Kekik yetiştiriciliği konusunda aklınıza takılan sorular ya da katkıda bulunmak istediğiniz konular var ise Agricultural Ventures proje ekibine ulaşabilirsiniz. Dünyamızın daha yaşanabilir bir ekosisteme sahip olması için sizleri de gönüllü olmaya davet ediyoruz. Bu videoyu faydalanacağını ve ilgileneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Teşekkürler, sağlıcakla kalın.